Morocco, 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 Morocco.
Morocco, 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 Morocco,
Dünya Kupası Ligi'ne hoş geldiniz. Yarı finalde rövanş vakti. Uğur Karakullukçu ile birlikteyiz. Mustafa Demirtaş, Arden Papazyan burada. İlk maçta
Morocco, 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 Morocco,
Morocco, Morocco, Morocco,
<laughs>
Morocco.
Morocco.
Ama
Bizim için Morocco.
Bastır Morocco.
şöyle bir durum var. Şu anda daha büyük challenge burada. Hani 5-0 yenmesi lazım ya.
Tamam, hem onu tuttu, şunu bir daha mı onu tutmanın yolunu mu?
Evet.
5-0'da da yetmiyor.
<laughs> Abi bir ara sancıydım. <laughs> Sonra baktım ki oynayamıyorsun 5-0'dan sonra.
5-0'da yetmiyor. 5-0'da yetmiyor.
5-0 5-0 yetiyor.
6-0.
5-0 yetiyor oğlum, 6-1 yendim.
Hayır de.
Sen Morocco'yla gol attın.
Ha evet, ben bir gol attım doğru.
5-0 yetiyor da.
5-0 yetiyor.
O da yani çok zor ya.
Hani ben sana tarihi rekor için destek veriyordum. Şut atamaya başladım.
Ben full 4 tane hücumcu koydum. 4-2-4 gibi oynuyorum.
Güzel. Bence bir tık benimkinden daha
Ben Morocco'yu tutuyorum.
Morocco'yu tut.
defansif oynuyorsun, onu söyleyeyim. Ben çünkü 5 orta saha kullanıp sadece Tchouaméni'yi kullanıp Rabiot'u kullanmamıştım. Yani Coman'ı da koymuştum ben. O şekilde oynamıştım. Neyse, ikinci yarı belki bir şey olabilir.
Tamam.
Ben de burada 4-5-1'e döndüm. Hakimi öne attım. El Yamık bu zaten klasik Fas klasiği bu turnuvada.
Bir Fas klasiği.
5 El Münir'i sol beke çektim.
Münir sol bek ha.
Sol bek yok.
El Kaabi var mı?
Wow, enteresan.
Var. Var. El Kaabi'yi de koydum.
Var mı El Kaabi Fas'ta yani kadroda?
Vardı diye biliyorum ben de.
Var abi.
Vardı vardı.
Zaten 74.
Yani.
Ya bir şey olmaz ya o kadar da.
Garibanlar takımı. Sol açığı sol beke çektim. Çünkü sol bek çok kötü.
Evet, daha ne yapsın abi adam?
Bayağı şey santrfor orta saha.
Sahte bek yapmış.
Santrfor orta saha burada sol açık.
Ama Allah sağda.
Gerçi bunlara gariban dedik, bize
Hadi
Agüero da
5 attılar.
bakalım.
oynuyor.
Aynen.
Tabii stoper ikilisi aynı. El Yamuk aynı.
Aynen.
Bu maç çok
Girelim.
Hadi bakalım.
şey bir maç. Psikolojik.
Gol atmaya oynayacağız.
Uğur abi sen psikolojini hiç düşürme abi.
Gol
Çünkü o şimdi mesela diyelim ki 3-0 oldu. Senin psikolojini
kabul et.
Şimdi
Sakin ol.
düşürmemen lazım.
Kabul et.
onun gol
5-0 kabul et.
<laughs>
Oradan Fransa tezahüratları gelecek, sen
yememesi challenge onun için daha rahat olacak aslında ya.
Evet tabii.
psikolojini düşürme. Yoksa kaybedersin.
Yok yok. Tezahürata düşseydim.
Kaybederiz yani.
Tezahürata düşseydim ilk maç altı atmazdım kanka.
Bakalım. Ben iyi, kim iyi oynuyorsa oraya kayan bir <laughs> taraftarım.
<laughs> Ben taraftar değilim.
Morocco, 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 Morocco.
Önce Morocco'ya başlayalım bakalım. Morocco, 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 Morocco.
Bizim için Morocco. Morocco.
Bakalım Onur Fransa ile neler yapacak? Fransa ile gol mü geldi?
Gol geldi.
Aa, gol geldi.
Oo!
Aa!
Morocco'ya bak.
Çok güzel oynadı orayı. Griezmann. Dembele'ye bak be.
Rabiot.
Evet.
Oradan power shot gelir miydi ya? Tam değil mi?
Benim de içimden power shot tam o şey.
Tam bu açıya girmişti.
Oğlum evet, Fransa'yı unutmamak lazım. Normal değil bu arada. Gerçekten savunmada normal değil. Savunmayı otomatik yapıyor tadında oluyor.
Bakalım ilk gol geliyor mu?
Aa, önünde kaldı be.
Değişik şeyler oldu.
Önünde
Aa.
Ay!
aldım, top önünde kaldı.
Öyle işte oluyor kardeşim. 6 tane yedik biz orada.
Bunu yemedi. Bunu yemedi.
Ne?
Evet ya, böyle oluyor zaten.
Evet evet.
Böyle.
Yok yok, Fransa gerçekten en acayip takım yani. Kıyaslanacak bir durum yok.
Kapak Star'a Mbappe diye.
O ne lan?
Diğer bir presi vurmaya çalıştı.
EA Sports şey yapmış.
Evet.
Vuramadı.
Niye amallah gibi vurdu abi?
Diye bir solak ama galiba. Diye bir solak olabilir.
Ne demek lan amallah gibi?
Aa.
Amallah'la 5 attın sen utanmıyor musun? Amallah.
Amallah, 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 amallah.
Aa, Allah, Allah, Allah.
Oy, nasıl korudu?
Evet, helal olsun. Bak anda faslı oldu adam. Arjantin formasıyla.
Arjantin Fas finali görür müyüz?
Yani mümkün. <laughs> Neden olmasın? Buraya kadar geldiyse.
Ben bir Fas'la oynamak istiyorum bu arada içten içe ya.
Aa! Fas iyi oynuyor beyler.
Fas geldi.
Onur şu ana kadar ısınamadı Fransa'ya.
Evet ya.
Uğur tam güzel rövanş taktiği yapmış ya.
Diaby gidiyor beyler.
Diye bir gider.
O nasıl yetişiyor lan? Ben de yetişemiyordu.
<laughs> Ben de böyle değildim Fransa. Oo güzel. Açtı orayı.
Ya net Fransa golü net.
Bu da Fransa golü ya. Her yerde adam var.
Evet. <laughs>
<laughs> Bir de çünkü pozisyon almaları da iyi heriflerin.
Evet.
Morocco, Morocco,
Morocco, Morocco, Morocco.
Alan
<laughs>
Morocco,
ya.
Yok ya, ben Morocco'yu tutmam.
Morocco.
<laughs>
Oğlum hadi daha ne oynayacağız oğlum? İki pozisyonu ben buldum.
Taca çıkan adamları tutmam ben.
Yorar mı diyorsun?
<laughs>
El yamuk nereye gitmişsin oğlum sen?
Diaby.
Yalnız.
Yalnız Diaby.
Morocco alır bu pozisyonu. Bu pozisyondan hiçbir şey olmaz.
Öyle mi?
Oo şimdi bak power shot gelecek.
Öyle mi dedi, şimdi tetiklendi değil mi?
Tabii.
Aa. <laughs>
Tetiklendi.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ay!
Yalnız.
Yine Fransa.
Evet evet.
Griezmann alt köşe. Bilerek mi
Allah'ım neler oluyor?
Yok Griezmann zaten yani.
<laughs> Değil mi? O atıyor.
El Nesri'yle böyle 7 tane kombinasyon deniyorsun.
Evet evet sıkıntı var.
Evet, aynen.
Sıkıntı var, sıkıntı var.
Griezmann'la şuta basıyorsun.
Çok sıkıntı var.
Hı.
Ya bulduğum pozisyonları benim atmam lazım.
Fransa şey demiş, şuta basıyorsun, o golünü atıp bir taraftan sigarasını içiyor böyle.
Savunmadan ziyade.
<laughs> Söndürüyor, piyasayı vuruyor falan.
Ve o hani nasıl uygun görüyorsa öyle atıyor yani.
Aynen.
Griezmann'ı şöyle at böyle atıyor.
Dur, dur şey yapıyor değil mi? Hallederiz diyor.
Ben de abiciğim. Çok iyiymiş lan bu.
Bana niye daha önce söylemediniz lan?
Rahatlık. Oo, karşılık da veriyor bu.
Aa, evet.
Theo.
Biraz fazla mı cesur oynadık ya? Kontra yiyorsun. Fas'la oynuyorum, kontra yiyorum.
Mbappe. Aha o adam gitti.
<laughs> Elendik lan.
Oha lan.
<laughs> Evet, bir an, <laughs> aynen.
Elendik ya. Net elendik şu an.
<laughs> Değil mi? Belli. Belli böyle yapacak hiçbir şey yok.
Oğlum yok.
<laughs> Eğlendik lan.
Kendi oyunum ofansif kalıyor yani.
Abi moral bak ama moral bozuyorsun. Ben sana ne dedim? Psikolojik. Devam.
Devam.
Morocco, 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 Morocco.
Devam Morocco. Ya kardeşim sana maçtan önce 3-0 desen kabul etmez miydin? Şimdi Erdem'den gelecek o soru.
Onu kabul ederdi gerçi ama erken oldu.
Aman bir şeye bastım bak yanlışlıkla yine gidecek.
25. dakikada oldu. Onu kabul etmezdi bak. <laughs>
Ya bu Fransa yıllar boyu sömürmedi mi oraları ya? Faslılar biraz kendilerine gelsin ya artık.
Evet ya biraz kıpırdan ya.
Ankara beni bulsun.
Geldi gol. Oha.
Dayak yedim lan.
Gol mü atıyorsun lan dediler.
Pataküte bir şeyler oldu.
<laughs> 5-6 kişi girdiler.
Pataküte koluma şey yaptı. Kolum titredi yani, öyle bir şey oldu. Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan?
Gol mu atıyorsun lan?
Ne demek lan? Ne demek hücum?
Bir ekstra pas daha gelir mi? Gelmedi ama kendiliğinden geldi.
Evet evet. Öyle oluyor oğlum zaten. Bazı şeyler otomatik oluyor Fransa'da.
Aynen. <laughs>
Bir gol atarsa Uğur abi 6 olması gerekecek.
Adam derin nefes aldı ya.
Aman.
Geldi o bir gol. Gelmedi.
Dembele.
Oğlum dur.
Dembele.
Topu alamadık. Oo. Kaçıyor daha soldan. Gerçi uzun top atsam ama geçmez ki, Upamecano var. Çok iyi geldi.
Bir dakika bak geldi geldi. Aa geldi, gol geldi.
Gol!
Aa! Oğlum 3 tane kaçırdım.
Aa!
Biri girseydi ya.
En azından.
Yarım saatte 3 pozisyon iyi fasa yani.
Morocco, Morocco. Morocco, Morocco. Morocco, Morocco. Bizim için Morocco. Sen hala rahatsın Uğur abi. Boş ver gerçekten.
Çok rahat sayılmaz ya.
Abi gol atma ihtimali var ama şey yapabilir.
<laughs> İki gol kaldı yani.
Ben psikolojik olarak rahatlatmaya çalışıyorum.
Aman. Çok iyi müdahale.
Ama Onur birden
Düşürdünüz.
oyunu bozulan bir oyuncu.
Evet.
Birdenbire böyle nasıl olsa aldık galiba falan deyip bir anda bozulabiliyor.
Şu an biraz öyle oldu mesela.
Şu an biraz saldı.
Bu tempoyla 4'ü bulması gerekirdi. O yüzden umutluyuz Fas taraftarı olarak.
Var.
Fas'ta pozisyona giriyor ama şu an yani sonuçta.
Fas iyi oynuyor ya, biz varız yani.
Fas. Bak Fas geldi yine.
Haydi Morocco, bastır Morocco, bizim için Fransa'ya gol.
Gol geldi gol. Aa!
Aa!
Tam golü bağıracaktım, tam şey olmadı.
Fransa bitik ya. Bitik.
Oha, Mbappe bir kaçtı var ya az önce.
Evet orada salman lazımdı zamanında. Dembele geldi. Aa gol geldi. O uzak direkte gol var.
Ya her gelişi gol aklıma getireceğim ya. Aynı sayıda pozisyonumuz var 4-0 ya.
İşte.
İşte Fas böyle bir takımdı.
<laughs> Aynen.
Fas böyle bir takım.
64 maç oynadık burada. Fas'ıdır, Tunus'udur. Efendime söyleyeyim.
Suudi Arabistan'dır.
Suudi Arabistan, Çad, Etiyopya.
Neyse gol atacağız ya.
Bu koltukta böyle oldum. Benim saçlarım döküldü ya. Turnuvanın ilk maçlarına bakın, saçım var benim ya.
Çat.
Arden gibi saçım var benim. Çad ya, Çad.
Yalnız ilk yarıdan skoru buldu ya. O kötü oldu.
Burada ilk yarı skorumuz da aynı. Şeyde değil. Ama tabii ben yok rekor gelir mi müdahalesi yedim.
Oha. <laughs> Müdahale değildi aslında. Bir şeydi, öneriydi.
Aslında gaza da getirebilirdi ama o da ilginç bir şey oldu.
<laughs> Evet. Ya aslında daha da gaza getireceğini düşündüm ama tam tersi oldu.
Hani rekor gelir mi?
<laughs>
Baksana 1xG'miz var. Bir tane atmamız lazım da.
Bence de bu arada.
2.5 XG'ye 4 attı. Ben 0.9'a atamadım.
Evet.
Bir tane atmış olsan özgüven olarak da şu an takım daha şey olurdu.
Evet. Griezmann da fırsatını bulunca tık tık alt köşeden tozu kaldırıyor yani.
4'e 1 daha iyi olur. Griezmann hat-trick mi yaptı?
Yok.
Ya da 2 gol attı, ona yakın.
Yoktu da ya.
İki tane var. İki vardır.
2 var. Hat-trick de olabilir, ben söyleyeyim.
İkisi var. Erken vardı.
Aman be.
Fas aslında iyi çıkıyor topla.
Evet.
Ama final yapamıyor.
Bitiremiyorum.
O da oyuncu kalitesi. Yapacak bir şey yok yani. Baksana Kabi falan.
Önceki maç Onur abinin attığı gol çok değerliymiş demek ki.
Tabii ki.
Ama şimdi bir bu Fas da atacak.
Aha bak A verdi.
Bu Fas da geldi. Gole geldi Fas.
Kapattı ya. Yani burada yapacak bir şey yok. Bu kadar oynanır yani. Kaleci kapatır o pozisyonu. Yapacak bir şey yok yani. Mbappe gitti beyler.
Mbappe'ye bak, yürüyerek geçiyor.
Mbappe gitti. Mbappe yerden mi versen daha iyiydi bence.
Aa, hayır çek. Kalça attılar adama. Mbappe'ye başladı. Güzel hamle.
4-0'a uzuyor mu?
Yok.
4-0'a eleniyor Onur.
Evet.
4-1 oldu. Olmadı.
Yalnız pas pozisyon buluyor da Fransa'da şöyle bir durum var. Gidince gol atıyor işte. <laughs> Sıkıntı var.
Bir ufak bir ufak bir ufak sıkıntı var.
<laughs> Nitekim.
Uğur abi sen sakin kal. Bu turu sen geçtin.
Aha mesela nitekim.
Geçtin bu turu sen.
Bak bu kader döndü mü?
Evet, bu pozisyon girmedi.
Kader döndü mü?
Şimdi bir gol atarsak aşırı rahatlayacağız.
Oğlum ona değil, ne alaka nerede?
Çok rahatlayacağız. Baksana Münir'e neler yapıyor. Bak bak. Oy. İşte Fas. Ben buradayım diyor Fas. Biz de Fas'ız yani.
Çok iyi atak be, çok iyi atak.
Of girmiyor abi.
Paslaşarak mı kullanacak? Fake mi attı?
Faslaşarak.
Paslaşarak.
Fazla <laughs> ya çok iyi.
Hakimi.
Güzel. Ekstra pas.
Güzel atak.
Ekstra pasları severiz.
Oo.
Of.
Bir tane daha gelir miydi bir ekstra pas daha ya?
Ya da plase oradan ayak içi.
Yok solak ya. O zordu.
Ha. Griezmann içeride.
Mbappe en arka direkteki adamı bulabilir mi?
Mbappe'ye bak ya. Manyak.
Hakimi.
Abi ben skorları hala anlamadım ne olduğunu. Mustafa abi.
Niye anlamadın oğlum?
Nasıl yani?
Ya Arden bir sal beni ya.
6-1 yek maç. Deplasman gol avantajı şu anda Onur'da. O yüzden 5-0 2
5-0'a uzuyor.
Aman be.
uzamıyor. Deplasman golü farkıyla hani daha doğrusu kötü takım golü avantajıyla Onur öne geçiyor.
Niye hiç uzayan bir skor yok? Ya biz bir gol atarsak ama her şey değişiyor.
Tabii 5-1'de uzar o zaman. Gerçi uzamıyor da ne yapacağız bilmiyorum.
5-1'de uzamıyor. 5-1'de ben...
6-1'de pardon.
Ya Onur gol yemeden bir tane atarsa turluyor. Kısacası.
Evet. Biz bir tane bulursak çok zor olur Fransa.
Nereye lan? Adam yok lan. Adamlar bile şey yapmadı.
Faslar bıraktı bu arada ya.
Adam gibi adam bulmak zor kardeşim bu devirde.
<laughs>
Ha.
Bana Fransa atamayacak gibi gelmeye başladı biliyor
Atamayacak gibi.
Evet ya, tur böyle bitebilir.
musun?
Yani Fas da atamaz.
Evet.
Fransa da.
Aynen böyle böyle bitecek gibi. Böyle kör dövüşü şeklinde kaleciye takıldık bilmem ne oldu falan.
Ha.
Yoksa Fas mı?
Fas da atabilir.
Yoksa Fas mı?
Çıktı. O! Çıktı sandım ha. Hakimi de çok garip bir oyuncu ya. İnanılmaz kayıyor oradan.
Vallahi abi eledik elendik bilmiyorum da bir halim anlaşıldı ya.
Evet.
El Yamik!
Oo!
El Yamik! El Yamik! Güzel.
Morocco, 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 Morocco.
Morocco! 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 Hak ettik bunu be. El Yamik
Bizim için
Sağ bekten
ya.
Morocco.
geldi.
El Yamik'le çalım attım bak tak.
Çok güzel vurdu.
Kime çalım attın lan?
Kendime.
<laughs> Nobody.
Sabri Sarıoğlu kendime vücut fake'i.
<laughs> Aynen.
Yalnız Loris burada almış biraz ha. Kapalı köşeden.
Loris, Loris, üzdün Loris.
El yamuk ya.
Güzel oldu artık 73'ten sonra Fransa'nın bütün dengesi dağıldı zaten, bitti.
Bitti bu iş.
Bitti bitti. Demiştim ama
Bitti abi, Fransa bitti abi.
Fransa bitti abi.
bir gole çok rahatlarız demiştim ama. Büyük bir analiz.
<laughs> Ama rahatladı mı? Rahatladı mı? Rahatladı abi.
Rahatladı yani, rahatladı.
Of.
Baksana Fransızlar şu an çok panik.
Şu an şey topu aldım ama Fransa olduğu için geri verdim topu.
Tabii tabii panik.
Yalnız güzel paslaştılar, tehlikeli o.
Aman be, Ambarat.
Ambarat.
<laughs> Ambarat.
Şota'ya sorulmuştu ya öyle.
Şey
Hocam Ambarat'ı niye oynatmadınız? Kim?
Portekiz'in hocası Fernando Son şey Ronaldo.
Ambarat.
Çeyrek finalde Ronaldo. Aman be Amrabat.
Yok ya Şota'ya sormuşlardı ya Kayseri'si hocam şu Ambarat'ı niye oynatmadınız diye. Kim demişti o da kontra yapacak ya. Kim? Amrabat. Nasıl buldunuz? Fena değil.
Fena değil.
Fena değil yapmıştı. Yalnız bu arada pas, bu arada bütün maç 6 saniye kuralları, efendime söyleyeyim, full zaman
<laughs> Evet aynen.
Ulan 6 tane pozisyon bulduk Fransa'ya.
geçirmek. Hepsini yaptı hocam.
Oo.
Hepsini yaptı bu arada. Onun farkındasınızdır.
<laughs> Sevgili izleyenler.
Bu ne ya? Fransa'dan suçlama var.
O bak iki geldi.
Bak şimdi iki. Olmadı.
Artık bitti zaten.
Biz burada sohbet ederken oradan stoperden stopere, Amrabat'tan bir stopere daha.
Aa saçmalama bak, tamamen kendi oynamanın hiç öyle bir şey yok. Kabul etmiyorum. XG'ye bakarsanız golü hak ettiğimizi göreceksiniz.
Tekte verdi. Tekrar Mbappe göstermişti
Ay.
Bitti zaten, bitti ya, bitti bitti.
kendisini.
Bu atakla baksana <laughs> kaymalar başladı.
Zaten bu aslında
Oha!
Aa, aa.
kendi kendine.
Düşünce gücüyle aldı kayarak.
Bu arada şu an atarsan
Aman.
Ne oluyor?
hala şansı var. Bir tane daha atak şey olurdu.
Yok abi nereye? Baksana bitti.
Fişi çekmeye gidiyorlar. Fas fişi çekmeye gidiyor.
Şu an
Fiş çekimi var birazdan galiba. Aa.
ben olsam kornerde dururdum köşede.
<laughs> Duyarsan yaparsın.
Ben öyle fiş çekiyorum.
Oo, Mbappe gidiyor beyler. Gitti. Gitti. Gitti.
Bitti.
Evet.
Morocco, Morocco,
Morocco, Morocco,
Mor.
Morocco, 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 Morocco.
Morocco, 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 Morocco. Bizim için Morocco.
Uğur Karakullukçu Arden Papazyan finali oldu. Biz Mustafa Demirtaş'la eşleştik. Biz de üçüncülük maçı yapacağız.
İkinci yarıyı kazandım 1-0 ikinci yarı.
<laughs> Aynen.
Ya abi gerçekten çok garip bir takım. Aslında iyi, ben sevdim o pası. Pas yapılıyor çünkü.
Mesela nesini sevdin kardeşim? Bana onu bir...
Pas yapılıyor, kaleye kadar iniyorum. İniliyor yani kaleye. O yeterli benim için. Daha kötü takımlarla oynadım. Bakalım istatistiklere. Top bende. XGM 2. 2'ye 3 yani bu arada yani 4-1. Ve şu maç yani 7-0 olmaması işten bile değildi yani ucundan döndü.
İkinci yarı Fransa çok durdu ya.
Evet. Çok erken 4-0 buldun aslında ama sonra biraz salma oldu galiba.
Evet. 3-2 bir önceki... Bende de bu arada 2 XG vardı benim pasta da ama...
Oğlum
Abi yani o 2 XG olması hiçbir şey ifade <laughs> etmiyor pasta.
ya şöyle ben normal savunmaya çalışıyorum.
Öyle bir şey var.
Hani bir tık ben şey de yapıyorum hani bilgisayarda bir marj açıp savunuyorum ben. Öyle olmuyor burada Fransa'ya karşı. Fransa'ya karşı olmuyor. Mesela Fransa'yla da bir önceki maçta oynadığım için. Mesela pası atıyorsun, o kademeye daha kolay giriyor. Kendi giriyor yani.
Evet.
Öyle ekstra şeyler var.
Oyuncunun özellikleri var. Pozisyon alma özellikleri var.
Güzel maçta 4 yiyerek turlamak da bir keyif.
<laughs>
<laughs> Aynen şu anda ben
Aynen.
Dördümüzü yedik.
mesela 5 yemişim gibi bir şeydeyim şu anda rahatlamaya.
Evet, aynen. Aynen.
Modu bozuldu onun.
Yazıklar olsun lan.
<laughs> Güzel. Fas'la da oynamadık demeyiz Fas. Ama gol yok. El yamık hamlesi burada çözdü işi.
El yamuk valla. El yamuk.
İlk maçtan beri el yamık.
Bütün turnuva için söyleyeceğim şey benim de o gerçekten.
El yamık.
El yamuk.
Evet.
El yamık. Değil mi özeti? El yamık.
Kurağıma, en baştan kurağıma söyleyeceğim şey el yamuk. Karakullukçu, Arden Papazyan, Serbest 8. Finalde üçüncülük maçlarında görüşürüz. Hoşçakalın.